Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, bir saat halma çekeceğiz. Ama dayımın odasında. Gördüğünüz üzere. Burası da dayımın bilgisayarı bildiğiniz gibi. Şuraya şeyini saklamış. E, şey özel şeyini, özel şey e, faresini.
Siz, bir, bana bir şey diyeceğim.
Burası
Oynuyor dayı. Burası mama çekmecesi.
Ama Kilitli.
Kilitli. Nasıl açacağız bilmiyorum acaba.
Ben de bilmiyorum.
Şu anda popom gözüküyor.
O zaman bir saat kalma odasında başlasın.
Yok.
Tabii ki. <laughs> İşte burası dayımın odası. İşte buradayız. Başla.
Evet arkadaşlar, ben kameraman Duygu.
Burada.
Bir saat içinde bu odada kalabilirsek kazanacağız arkadaşlar.
Dayım da geliyor.
Popiş, popiş oyunu.
Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım.
O zaman başlayalım.
Burada krakerlerimiz, işte püskürtlerimiz falan var. İşte odada kalmak için. Ömer'in içi hiç Ömer durur mu? Ondan sonra dayımın odası böyle küçük bir alan yap- yapalım dedik. Bizim için çok zorlu olacak çünkü internet var ama bilgisayarı açmayacağız. Bilgisayarı açıp oradan bir şeylere bakabiliriz ama bakmayacağız arkadaşlar.
Elif, Elif in, in oradan.
Anca orada oturup oynayacaklar, işte onlar için biraz zorlu olacak.
Elif ben bineyim, nasıl oynayamıyorum oyun. Elif ben bineyim. Sen de şuradan. Deneyelim işte. Duygu.
Kaktüs.
İşte her yer böyle başlıyor.
Kaktüs. Kaktüs atıyorum. Kaktüs. Kaybedeceksin.
İşte Ömer'in
Kaybedeceksin.
o zaman evet, şimdiden sıkıldı Elif. Of, bizim için de çok zorlu. Evet, Ömer'in delirme sesleri <laughs> karşınızda.
Ay.
Anam.
Kız düşeceğim. Aa, kelebek var.
Bir şey diyeceğim. Duygu abla.
Nereye gitti lan?
Duygu abla. Bak şimdi burada dayımın şurada bir tane pompalı var. Ama bir Mıstık abim.
Gitti.
Evet. Pompalısı o pompalı Mıstık abimin.
Hmm.
Onların üç tane kangal köpeği var.
Şimdi bakalım.
En sevdiğim köpek.
O zaman biz de şimdi e, bu madem madem bir saat burada kalacağız, size soru cevap hazırladım.
Şu yukarıya bak. Evet.
Size sorular soracağım. Size cevaplarını vereceksiniz. Tamam mı?
Kola falan içeriz.
Hadi o zaman herkes otursun.
Aa! Gözüme kola kaçtı.
Evet. Evet, yine şanslı.
Benim kulak kaçtı.
O zaman Ömer Bey sorularımızı soralım. Ömer Bey, YouTube'u neden açtınız? Dur.
Ee, video
Eğlen... Eğlence için mi yoksa para için falan mı? Bir daha söyler misiniz?
eğlenmek için.
Evet. Her zamanki yani
Ama inşallah YouTube'dan da bize birileri videoyu gönderir ya böyle paralar. Oh oh oh. Ama arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
bu abone olup like atmanız bizim için çok değerli arkadaşlar.
Keşke şurada açayım.
Ne cuma de mama açmaya çalışıyoruz.
Elif, elbise gel gelsene bir şuraya.
Ne? Geldim.
Elif, buraya fotoğrafını mı koydun? Baksana Elif'in fotoğrafı. Çünkü Elif bir maymun. Ne ne ne.
Ama teyze şurayı açmak istiyorum.
Evet. Eğer bu odadan bir saat için yani bir saat durursak onu da açarız. İçinde sürprizler varmış. Duyduğumuza göre. Kız dur dur. Hadi soru cevap.
Ben kardeşim.
Soru cevap.
Kardeşim.
Hadi sorulara devam. Otur.
Hapishanede kaldık.
Hadi Ömer, sorulara devam.
Ay. Evet.
Şimdi peki. Um, bir dakika. Evet. Yerimizi değiştirdik. Ömer'i böyle daha iyi görebileceksiniz. Peki Ömer Bey. Ee,
Ne?
soruyu da hazırlamadım ki. Neyse. Peki. Ee, eğer bir milyon plaketi alırsanız ne yapacaksınız?
Hmm, ne yaparım?
Ne yaparsınız?
E, kendime oda alırım.
<laughs> Yani bu odada çok sıkışık ve çok şey...
Hı.
Elif! Elif'e bakar mısın? <laughs> İşte deli Elif. Hmm, peki eğer arkadaşlarımız like atıp abone olursa onlara bir hediye ya da bir sürpriz yapar mısınız?
Hı. Yapar.
Hmm, o zaman arkadaşlar beklemede kalın. Sürprizlerimiz olabilir. Arkadaşlar bu arada canlı yayın açabiliriz. Belki bir, belki.
Arkadaşlar.
Bana bakın, bana bakın.
Ama açmayabiliriz.
Bana bakın.
Belki teyzemizin sormadım.
Bak, bana bakın. Bana bakın.
Evet.
Çirkin Elif.
<laughs> Onu herkes biliyor Elif, çok çirkinsin. Neyse.
Hadi söyle.
Em, ne soralım? Peki nerede yaşıyorsun?
Çorum'da.
Hmm, evet.
Çorum'da evimiz var.
Belki
Bir de arkadaşları var.
<laughs> Evet.
Ama taşınacağız.
Evet. Arkadaşlar şimdi bir daha söyleyelim. Like atıp abone olursanız eğer bizi gerçekten o kadar çok sevindirirsiniz ki belki bir gün falan da atabiliriz. Haftadan haftaya falan da video atabiliriz arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar hiç atmazsanız sıkıcı.
Çünkü uzun zamandır video atamıyorduk. <laughs> Hayır. Abone olup beğenmelisiniz.
Elif'e bakın.
Arkadaşlar yani e, biz bu kanalı para için
Ana şuraya
Bana bakın.
açmadık.
Bana bakın.
eski macunum sürtülmüş.
Bana bakın. Çirkin Elif.
Biz bu kanalı para için açmadık. Sadece eğlence için açtık.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şurası eski diş macunu sürtülmüş.
Evet.
<laughs>
Zaten yani bence çok iyi bir şey.
Küçük ama pembeymiş.
Eğer plaket alırsak bence çok iyi bir şey. Ya bir elde bir şeyler elde ederiz, konuşamadım. Ama arkadaşlar eğer bu plaketi almamızı istiyorsanız abone olup like atın. Yorumlara da yazın.
Bana bakın.
Eğer yorumlar açıksa, ama yorumlara yazamazsınız çünkü bu çocuk kanalı.
Bizim e, bizim
Bana bakın.
Evet.
bir şey diyeceğim. Ee, bizim arkadaşlar da Çorum'da inşallah abone olup like atalım.
Aşağı bakın aşağı. Bana bakın. Bana bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi bu video sürecinde hep abone olup like atacağız herhalde.
Bana bakın. Bana bakın. Bana bakın. Bir şey yapacağım. Bir sürpriz yapacağım. Piu.
Ay çok komikti.
Bak yoksa çakarım ma makineye.
Düzgün oturun. Evet. Komik olaylar bakalım yaşayabilecek miyiz? Uy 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 uy. Neyse. Uy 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 uy.
Çocuk, çocuk kanalı.
Evet, çocuk kanalı. Yani Ömer bir çocuk.
Duygu da bir çocuk.
Arkadaşlar bir saatimiz gerçekten dolacak herhalde.
yirmi iki saat olsa.
yirmi iki saat olmaz çünkü konumuzun başlığı bir saat olacak ve ancak maksimum bir saat olacak.
Aa, bir şey diyeceğim. Sorular bittikten sonra ne yapacağız?
Sorular bitti. Soru bulamıyorum.
Ben bunu ben kalk, ben kalkar.
Arkadaşlar soru bulamıyorum. Yine Ömer, yine Ömer. Ya açılmıyor işte, bir saatten sonra açılacak.
Bana ne açılacak? Açılacak bana ne?
Bir saatimiz zaten doluyor.
E bana ne yirmi iki saat.
yirmi iki saat olamaz.
Olur. Elif gel bak.
Videomuz çok uzayacak. Evet arkadaşlar, şu an odanın haline bakın. Bu battaniye nereden geliyor? Dayımın iki hoparlörü var ama çok eski. Nereden geldi? Ömer bak kıracaksın ama.
Ama açma, kırınca açarız.
Dayım kızar.
Ay.
Dayımın burada bilgisayar var. Bu bilgisayar çalışıyor ama biz çalıştırmayacağız. Çünkü neden olduğunu bilmiyorum.
Dayımın, bakın arkadaşlar.
<laughs>
Dayımın eski klavyesi, şu da yeni klavye.
Hayır, onlar klavye değil.
Ne?
Mouse.
Mouse. Şu küçük, bu eski mouse, bu da yeni mouse.
Mouse ne?
Böyle şey. Bilgisayar oyunu. Bir şey diyeceğim. E, şu eski mouse dayımın.
Evet arkadaş.
Bir şey diyeceğim. E, yeni mouse'unu saklamış kırmayalım diye. Ama yine de çıkarttım.
Evet arkadaşlar.
Bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Abone olup
Katmayı
Unutmayın.
bu Elif. Bye bye.